Ne diyeyim lan ben? O da kimdir lo? <gasps> Allahu Ekber. Kaç lan kaç. Yoksa uyar bizi. Oy, mekan süper. Bunlar ne lan? Bunlar Undertale'daki kayıt noktası mıdır lo bu? Hmm. He, şimdi anladım. Burası Friday Night Funkin' In the Cross'un yeni güncellemesi. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle In the Cross oynuyoruz. Hiç uzatmayacağım lafı. Direkt başlayalım. Yeni güncelleme gelmiş. Oyun çok güzel olmuş diyorlar. Oh yeah, connected. Arkadaşlar yalan yok. Ben bu oyunu önceden oynadım. Çok güzel bir oyun. Tek anlamadığım şey Nightmare modu açamıyorum. Hemen geri gelelim. Size e, <clears throat> önceden oynadığımı şöyle kanıtlayabilirim. Gördüğünüz üzere Satanic Funkin', Bondaggle, Ritual, bir de Freaky Machine diye şarkılarım açık. Hayır hayır hayır, telif telif telif. Arkadaş telif var. O sıkıntı işte. Neyse biz başlayalım. Bugün umarım klavyeyi kırmayız. <laughs> Çünkü bu oyun birazcık el stratejisi istiyor. Ee, hafta birden başlayalım. Yalan yok. Bu oyunda kötüyüm ben. Ee, ama Roblox halinde iyidir. <gasps> Lan düşüyorum.
Hmm. Now, if I were a crazy portal opening, where would I be?
<clears throat>
Well, it's no portal, but looks like I found the screw loose.
Lan ne diyeyim ben? Sen kimsin?
Hey, Bluffster, you got a knife messing with our land. What say we settle this here and now?
Tamam kardeş.
A great slam and then some.
Dın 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 dın. Valup.
Boyuna bana özel mod getirilmeli. Şimdi bazıları diyecektir ki işleri güçleri yok, sana özel mod mu getirecekler? Doğru diyorlar. Arkadaşlar hepinizin iftarları hayırlı olsun. Umarım orucunuz kabul olmuştur. Oyunda kötüyüm dedim de iyi, iyi oldum. Galiba video heyecanıdır. Arkadaşlar hiç benden Bendy haftasını yapmamı beklemeyin. Çok kötü. Geçemem. Bip bip bat te ta ta tera. Pap pep pap pep pep pap bada bada bak. Bada bada dan tıkırı tararatan. Bada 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 da bada bada bada. Öleceğim, öleceğim, kesin öleceğim. Arkadaşlar bir de bu videoyu çekerken şu an mikrofon tutuyorum. Çok sıkıntılı. Oyunum kasıyor. Yaptık gibi ya. Bir dakika dur, bir ayar yapacağım bilgisayardan. Geldim, devam. Bir dakika. Ulan kayıtta bir ayar yapıyordum. Ah. <clears throat> Öldük. Ölmedik. Devam ediyoruz. Ölmedik. Arkadaşlar hiç beklemeyin. Türkçe çeviri gelmeyecek. Badan.
Oh, blast! This is gonna be tougher than I thought. Looks like I'm gonna have to double down. Hey, do you need any help, Cuphead? Nah, I got this, bro. Go see if you can find Miss Chalice Lady for us, yeah? You got it, but please, Cuphead, no more violence. I'll be back before you even know it. Hopefully not too soon. He doesn't do well with damage. Now, where were we? Oh, yeah, let's double down.
Evet arkadaşlar, geldik mekanikler kısmına. <clears throat> Hemen size söyleyeyim. Ee, ilk önce dodge'lamayı okuyalım. Ee, <clears throat> Cuphead bize büyük bomba yollayacak. Büyük bombayı hemen boşluğa basarak engellememiz lazım. Yoksa tekte ölüyoruz. Ee, Cuphead bize bom e, küçük mermiler atabiliyor. Yani küçük bombalar anlamında. Bizim ona ateş etmemiz gerek. O bize küçük bomba atarken. Ama eğer yeşil küçük bombalar atarsa hiçbir şekilde bir şey yapmayacağız. Bir de şöyle peri notes denen bir şey var. Pembe pembe bir geri yansıtma notası adında. Ee, ona basınca direkt saldırı yapabiliyoruz. Hadi başlayalım. Bakın arkadaşlar, şurada kırmızı kırmızı bir bar yükseliyor. İşte o bar bizim saldırı barımız. O bar tamamen dolduğunda ateş edebileceğiz. Gördünüz mü? Mikrofon attım. Bu bir referans mıydı yoksa bana mı öyle geldi? Öldüm, öldüm. Gıdımcan, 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 gıdımcan. It was too easy to defeat you. Aga, şimdi anladım. Küçük mermiler hasar veriyormuş. Yoksa ben ne güzel bir streak'te gidiyordum. Eh, yeniden deneyeceğiz. Bugün uzun bir video olacak.
Here's a real high-class bout. And begin!
Bir de, bir de arkadaşlar şöyle bir olay anladım. Ee, te, direkt ateş etmelisiniz. Yoksa bayağı bir canınız gidiyor. Çok kötü can gitmesinden kurtulduk. Kıtı kıtı kıtı. Abi Knockout'ta biz ne yapacağız onu düşünüyorum. Oyunun böyle kasarken zor bir şarkı yapmamızı istiyor oyun. Burada Roblox yakınlaştırıyor bu kamerayı biraz. Bu arada hepinize bu modu öneriyorum. Bu çok güzel bir mod. Açıklama indirme linkini bırakırım modun. Oynamak isteyen kardeşlerimiz oynayabilir. Bu arada video fikrini D S animasyonundan aldım. D S Orhan Mutlu. Ya da soyadını, soyadını unuttum. Orayı karıştırmayın. <laughs> Neyse. Devam. Dın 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 tıkı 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 tıkı. Hmm. Mikrofon reisimize çarptı.
Ee, nasıl yendim ama?
Ah, nuts to this! Ah, what did my brother say? Now remember, bro, no more violence. Unless it's a boy with a red cap, blue hair, and white shirt. Then uh, go freaking wild. Oh, yeah, good old reliable Mugman. All right, kid, you asked for this. Time to go full triple down on your ass.
Ne yapayım kardeş ya?
The ghouls are out tonight.
Açıl açıl açıl. Abi oyun çıktı. Indie Cross hata verdi diyor. Olaya bak ya. Yeniden başlat aga. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir, bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hadi bir dakika. Hayır, şimdi olmaz. Daha bitmedi işim. Son bir şarkı daha. Getting freaky on a Friday night, yeah. Satanic Funkin'. Tıkı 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 tıkı. Normalde oynuyoruz bu Satanic Funkin' şarkısını. Uf, uf, diye gülen bir şeytanımız var. Bu arada arkadaşlar, Cuphead'i izlemediyseniz burayı anlamazsınız. O yüzden lütfen gidin Cuphead izleyin. Kap kırılma sesi geldi. Retry, yeniden dene. Arkadaşlar, retry'in anlamını bilmeyenler için söyleyeyim. Yeniden dene demek. Ve bugün ve bugün bu klavye kırılacak.
Red hot. You're up.
Ah, ah, ah.
Ama küçük şeytan ne arıyor orada? Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Arkadaşlar, bu arada bu Pretty Machine şarkısının hangi şarkıdan alındı, alıntı olduğunu hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, bu şarkıdan alıntı.
They sent you a letter to come back home to play, but to your dismay, this isn't your day, for the happy fun time has begun to fade. Watch as we you abandoned or dismantled.
Arkadaşlar, hemen görmeyenler için tekrardan başlatıyorum. Ve bu da son yeniden başlatmam olacak. İyi seyirler dilerim. Bu arada hemen size söyleyeyim. Bu şarkı Enchanted Mobs tarafından yapılmıştır. Pardon, pardon, pardon. Bu video Enchanted Mobs tarafından yapıldı. Bu şarkı da The Games tarafından yapıldı. Hadi videoya geçelim.
They sent you a letter to come back home to play, but to your dismay, this isn't your day, for the happy fun time has begun to fade. Watch as we reanimate our corpses you abandoned or dismantled or mishandled, but we won't be skipped and swayed. Trapped within these walls, you left our souls to drift away. The ink decays, the walls obey, but a reckoning has come today, you say. Loris has no guts, cause you replace it with mechanical string. We've been tortured, but we move forward. This disorder kills your day. I am alive, able to lives.
What a life, creator, creator, hey!
You're the creator, you traitor. Hey, there's no vaccine to cure that in need. For now you must build up our machine. You die tonight. Tonight. Build up our machine. You die.
Yanlış versiyonu açmışız. The Games'in versiyonunu açalım. Onda en azından lyrics var. İsteyen izlesin, isteyen direkt başka videoya geçsin.
They send you a letter to come back home to play, but to your dismay, this isn't your day, for the happy fun time has begun to fade. Watch as we reanimate our corpses you abandoned or dismantled or mishandled, but we won't be skipped and swayed. Trapped within these walls, you left our souls to drip away. The ink decayed, the walls obey, but a reckoning has come today. You say Boris has no guts cause you replace it with mechanical strain. We've been tortured, but we move forward. This disorder kills your day.
I am alive.
Immortalized. You're the creator, you traitor. Hey, there's no vaccine to cure that in need. For now you must build up our machine. You die tonight. Tonight. Build up our machine. You die tonight. Tonight. Build up our machine. You die tonight. So you found all the pieces to initiate the pain. Our venom stains, a knife remains, but the ending's always just the same, no gain. Nod your head to the beat of death as you draw your last eternal breath. Sensations of an invasion start to course right through your veins. You say we have no brains, we're just cartoons for your portrayal. To tell some tale about a boat and sail, but sure this inevitably unveils the veil. Splashes of eternal hate will flood the floor and clean your slate. Now we're the tools and you're the fool. Our nightmare dominates. I am alive, immortalized. You're the creator, you traitor. Hey, there's no vaccine to cure that in need. For now you must build up our machine. You die tonight. I am alive, immortalized. You're the creator, you traitor. Hey, there's no vaccine to cure that in need. For now you must build up our machine. You die tonight. Tonight. Build up our machine. You die tonight. Tonight. Build up our machine. You die tonight. I'm aware that your soul is now divine. We can't not toy even broken chains. So don't toy with us like he did to our shining stars. So prepare for revenge. You're a whole new creature from the darkest side. You can't take away the pain we feel, created as monsters that come to life. Come back to life. So you come to the end now, alive but dead inside. The heart beats loud, you've joined our crowd. We are but punished serpentines. Your life with him was fun, but now the terror's only just begun. Now come with me and you will see we're a newborn cyanide. I am alive, Immortalized. You're the creator, you traitor. Hey, there's no vaccine to cure the need. For now you must build up a machine. You die tonight.
You die tonight.
I am alive, immortalized.
I am alive. Immortalized.
You're the creator, you traitor.
You're the creator. Creator.
Hey, there's no vaccine to cure the need.
Hey! No machine. Cure the For now you must build up a machine.
For now you must build up a machine. You die tonight.
You die tonight.
Tonight.
Tonight. Build up a machine.
Build up a machine, you die tonight.
You die tonight. Tonight. Build up a machine.
Build up a machine, you die tonight.
You die tonight.